Eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerleri kaç tanedir? Şimdi arkadaşlar burada eşitsizlik var ama üs olarak da ikinci derece bir ifade var.
Hı.
İlk yapmamız gereken şu tabanlardan kurtulmak. O yüzden bu tabanları bir kere ne yapalım? Bir birbirine benzetelim. dokuz bölü dört yerine ne yazabiliriz?
üç bölü iki.
iki bölü üç türünden yazmak istiyorum. Şöyle diyebilir miyiz? iki bölü üçün hangi kuvvetidir dokuz bölü dört?
Eksili
Eksi ikinci kuvvetidir değil mi?
Eksi iki.
iki, eksi ikinci kuvvet.
Aynen. Hem ters çevireceğiz hem de karesini alacağız. O yüzden eksi ikinci kuvvetidir. Ee, üstünde de ne var? X eksi yedi var. Üstün üstü olduğunda çarpıyorduk arkadaşlar. iki bölü üç x kare eksi bir iki bölü üç evet çarptım. Eksi x artı on dört oldu. Şimdi yapmamız gereken tabanları atacağız ama
Eksi iki x değil mi?
eksi iki x olsun.
Eksi iki x.
Seni. Ee, şimdi tabanları atacağız ama arkadaşlar e, eşit, üçlü eşitsizliklerden hatırlayalım. Küçük bir hatırlatma yapalım. A üzeri x büyüktür A üzeri y durumu için. Arkadaşlar iki durum vardı. Bir tanesi A eğer birden büyükse direkt eşitsizliği üstlere yansıtıyorduk. Yani tabanları atabiliyorduk. X büyüktür Y diyorduk. Ama A dediğimiz sayı sıfır ile bir arasında olursa, A sayısı sıfır ile bir arasında olursa o zaman eşitsizliğimizin yönünü değiştiriyorduk arkadaşlar. Yani x küçüktür y'ye dönüşüyordu. Burada da ikinci durum söz konusu. Bakın tabanımız sıfır ile bir arasında bir sayı. iki bölü üç sıfır ile bir arasındadır. O yüzden biz bunu, bu eşitsizliği üstlere yansıtırken, yani tabanları atıyoruz ama üstlere yansıtırken ne yapacağız? Yönünü değiştireceğiz. X kare eksi bir. Şurayı vurgulayalım. Küçüktüre dönüştü bakın. Büyüktür, küçüktüre dönüştü. Burası önemli arkadaşlar. Buna dikkat edin. Evet, eşitsizliğimiz artık ikinci derecede nasıl ilgilendiğimiz kısma geldik. Düzenliyorum. Karşıya atacağım hepsini. X kare artı iki x e, eksi on dört geçti. Eksi on beş oldu arkadaşlar. Küçüktür sıfır. Eşitsizliğin çözüm kümesini arıyoruz. Çarpanlarımız beşe eksi üç dersek sağlıyor sanırım. Evet, tabloyu oluşturuyorum. Köklerimiz eksi beş ve artı üç.
Eşitlik yok arkadaşlar. O yüzden bunları boş alacağım. X kare artı iki x eksi on beşin işareti ne olur? Bakıyoruz. X karenin işaretine artı. O zaman artıyla başladık. Eksi dedik. Artı dedik. Ve bizden neyi istiyor bakın? Sıfırdan küçükleri, yani eksileri istiyor. O yüzden burayı tarıyorum. Çözüm kümemiz eksi beş artı üç açık aralığı. Yine burada ne istiyor arkadaşlar? Eşitsizliği sağlayan x tam sayıların değerleri kaç tanedir diyor. Evet, bu aralıktaki tam sayılar eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki. iki buradan, dört buradan, altı, bir tane buradan, yedi tane e, x tam sayı değeri vardır diyebiliriz arkadaşlar. Denkleminin iki farklı gerçek kökü olduğuna göre A'nın en geniş çözüm kümesini bulunuz diyor arkadaşlar. İki farklı gerçek kök ne zaman oluyordu? Delta büyük sıfır olduğunda, yani bize ikinci derece bir denklem vermiş ama delta faz e, aracılığıyla bir eşitsizlik çözdürecek şimdi bize.
Sıfırdan büyük olduğunda.
Evet, delta'yı yazıyorum arkadaşlar. B kare. E, kare aldığım için eksisini almıyorum arkadaşlar. Zaten aynı olacağından. Evet, B kare eksi dört A e, C. iki. E, büyük sıfır olmalı dedik. Parantezi açacağım. A kare artı dört A artı dört eksi sekiz A büyük sıfır olmalı diyorum. E, artı dört A eksi sekiz A'dan arkadaşlar. A kare eksi dört A artı dört büyük sıfır olmalı dedik. Yine burada ne var bakın? X değil pardon. A eksi ikinin karesi değil midir bu? Büyük sıfır. Yani iki de çift katlı kökümüz var. İşaret incelemesi yapıyorum daha net görmeniz için. iki de çift katlı kökümüz var. Sıfıra eşitlik olmadığından ikiyi almıyorum arkadaşlar. Evet, A karenin işareti ne? Artı. O zaman artıyla başlayacağım ve artıyla devam edeceğim. Evet, işaretimiz hep artı ve bizden ne istiyor? Artıları istiyor. O zaman buranın tamamını tarıyorum. Tamamını tarıyorum derken ikiyi almadım bakın.
Ha?
Hariç.
Yok. Aynen. O yüzden çözüm kümemiz, yani çözüm kümesi diyeyim, demeyeyim buna çünkü A'yı istiyor bizden. O zaman diyeceğim ki A elemanıdır. Hangi kümenin? Reel sayılar eksi iki.
A yerine tüm reel sayıları yazamayız, yazarız. Sadece ikiyi yazamayız arkadaşlar. O yüzden A böyle bir kümeye ait olmalı diyoruz cevabımız. Evet, fonksiyonun en geniş tanım kümesini bulunuz. Şimdi işin içine bir de kök kattı. Hem de kökümüz, kökümüz arkadaşlar karekök. Karekök arkadaşlar ne zaman tanımlı olur?
Kökten kurtuldum.
<laughs> Karekök içerisi pozitifse tanımlı olur ya da sıfırsa, yani içerisi negatif olursa, karekökün içi negatif olursa ne olur? Bir karmaşık sayıya dönüşür değil mi? O yüzden biz reel sayılarla çalıştığımız için içerinin sıfırdan büyük veya eşit olma, yani hangi de x değerleri için e, bu kökün içi sıfırdan büyük veya eşit olur, onu inceleyeceğiz. O değerleri verebiliriz sonucun bir reel sayı olması için. Yani tanım kümesini soruyor çünkü, yani x yerine verebileceğimiz değerleri soruyor. Kısacası arkadaşlar çözmemiz gereken şey eksi x kare artı iki x artı on beş büyük eşit sıfır ne zaman olur? Çarpanlarını ayırıyorum. Eksi x'e x dedik. beşe üç dersem çapraz çarptığımda sağlıyor bakın. Yani köklerimiz, tabloya direkt yazayım o kökleri ben. Köklerimiz nedir? Eksi üç ve artı beş. Eşitlik var mı arkadaşlar? Var. O zaman bunları dahil edeceğim. Doldurdum yuvarlakların içine. Eksi x kare artı iki x artı on beşin işareti ne olur? Bakıyoruz x karenin işareti eksi. O zaman eksiyle başlıyorum. Artı diyorum, eksi diyorum arkadaşlar.
Artı eksi.
Büyük eşitleri istiyor. Eşitleri işaretlemiştir. Büyükleri de yani artıları da işaretliyorum. O zaman x elemanıdır. Eksi üç artı beş kapalı aralığı diyeceğiz arkadaşlar.
Beş.
Bu durumda bu fonksiyon bir reel sayı belirtir. Yani tanımlı olur reel sayılarda. Bizden de onu istiyor. Evet, fonksiyonun en geniş tanım kümesi gerçek sayılar olduğuna göre. Şimdi şu çok sık kullanılan bir ifadedir arkadaşlar. En geniş tanım kümesi gerçek sayılar olduğuna göre. Bu neyi ifade ediyor? Bu hiçbir zaman tanımsız olmadığı anlamına geliyor arkadaşlar.
Ama elimizde ne var? Bakın, rasyonel bir ifade var değil mi? Rasyonel ifadeler ne zaman tanımsız olur?
Altı sıfır olunca mıydı?
Evet, altı sıfır olunca, yani paydası sıfır olunca.
Paydası.
Yani bize burada demek istediği şu. Payda e, hiçbir zaman sıfır olmuyor. Sıfır olmaz diyorum. Uzun uzun yazacağım arkadaşlar. Payda hiçbir zaman sıfır olmaz. Şimdi paydaya geldik. Payda ne zaman sıfır olur? Payda da ikinci dereceden bir ifade var bakın. İkinci derece ifadelerin sıfır olup olmaması ne anlama geliyordu? İkinci derece bir ifadeyi ne sıfır yapar? X yerine ne yazdığımızda sıfır yapar? Kökü, kökü yazarsak sıfır yapar.
Sıfır.
Yani biz bir denklemin köklerini nasıl buluyoruz arkadaşlar?
Evet.
Sıfıra eşitleyip köklerini buluyoruz değil mi? Yani e, kök dediğimiz şey bu ikinci dereceden ifadeyi sıfır yapan değerdir. Ve biz burada dedik ki payda hiçbir zaman sıfır olmaz. O zaman bu ikinci dereceden ifade hiç sıfır olmayacak. Yani kökü olmayacak arkadaşlar. Yani kökü yok. E, kök ne zaman olmaz? Delta sıfırdan küçükse olmaz değil mi?
Sıfırdan küçük
Yani buradaki eşitsizliğimiz, asıl eşitsizliğimiz, bu kadar dolaylı söylenmek istenen şey x kare eksi ax artı ikinin deltası küçük sıfır olmalı demek istiyor arkadaşlar. Hemen yazıyorum deltayı. B kare yani eksi a'nın karesi. A kare arkadaşlar.
A kare.
Eksi dört A C küçük sıfır olmalı diyorum. Karşıya atıyorum on altıyı. A kare küçük on altı olmalı. Az önce yaptığımız gibi işin içine karekök giriyor arkadaşlar. Ek tarafın karekökünü alıyorum ama bunu yaparken A kare dışarıya mutlak değer A olarak çıkıyor ve dörtten küçük.
mutlak değer.
Evet, bir sayının mutlak değeri dörtten küçükse o sayı artı dört ile eksi dört arasında olmalı.
Eksi dört. Eksi dörtte.
A'nın değer aralığını soruyordu bize. A elemanıdır. Eksi dört artı dört diyoruz. Çözümü bu yani.